Günaydın.
Günaydın.
Bir de vaktinde gelseniz.
Hülya annem nerede? Odasında da yok.
Ee, sabah erkenden çıktı o. Taksiye binip gitti.
Ben geldim ya, rahatı kaçmıştır tabii. Öyle evi üstüne yaptırmakla olmuyor evin hanımı olmak. Böyle tahtı bırakır işte.
Vildan nasıl anne? Geçen konuştum telefonda, iyiyim dedi ama sesi pek iyi gelmiyordu.
Burada olduğundan daha iyi. Hele şu evi bir geri alalım. O da alır kızı gelir sonra.
Ne diyorsun anne, ne geri alması?
Avukatlarla konuştum bile. Dava açacaksın, hakkını alacaksın.
Anne nereden çıktı şimdi bu? Bütün derdimiz ev mi bunca hengamenin arasında?
Öyle ev deyip geçme. Maneviyata bak sen. Bu evi kimseye kaptırmam.
İyi de dayımın söyledikleri...
Dayın buradayken bir karar aldı. Ama şimdi o yok, ben varım. Ailenin büyüğü benim. Kararları ben veririm.
Bizden özür dileyeceğine hala mal mülk peşindesin değil mi teyze? Meraklısı değiliz zaten senin evinin. Gideriz.
Gülsüm dur bir saniye. Yok öyle bir şey.
Görürsün sen öyle bir şey var mı yok mu? Sonra da annene dua edersin.
Anne bu konuyu burada kapatalım mı? Ferhat gelsin, her şey çözülür zaten. Eski düzenimize geri döneriz, merak etme.
Ferhat da kimmiş? Sen Namık'ın özbeöz yeğenisin. Namık'ın çocuğu olmadığına göre onun olan her şey senin hakkın. Söke söke alacaksın hakkını. Sen almazsan ben alacağım.
Ne haber suratsız? Hayırdır? Beni görünce mi yüzün asıldı?
Yo. Aslanım sana git dedi diye biliyorum.
Hı.
Hayır evde de yok. Niye geldin merak ettim sadece.
Bak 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 bilmişe bak sen. Biliyoruz herhalde teyzemin evde olmadığını. Bir iki eşyam kaldı, onları alıp gideceğim.
İyi. Al.
Evde birileri var mı? Gelmişken göreyim Gülsüm falan neredeler?
Bahçedeler, işim bitince görürsün.
Teşekkür ederim. Tamam canım. Kolay gelsin. Salak.
Handan Hanımcığım. Merhaba. Geldiğinizi duydum, hemen gelip bir merhaba diyeyim istedim. Hülya söyledi burada olduğunuzu. Nasılsınız? Vildan iyi mi?
İyi. Hadi çık, şimdi işim var. Birazdan gelirim, laflarız. Çok meraklıysan.
Kolay gelsin.
Ya şunun güzelliğine bak.
Nasıl yakışır benim oğlum? Ay.
Çok güzeller. Bak, bak ne almış anneanne. Mayo da aldım. Deniz şortu.
Aa.
Yine bak.
<laughs> Ya bayıldım hepsine, bayıldım. Ben de diyorum annem sabah sabah nerede? Sen alışverişe gittin yani o saatte.
Ay erken kalkmışım baktım. Dedim hiç Handan cadısını çekemeyeceğim. Hem biraz yürümüş oldum, iyi geldi.
Söyleseydin ben de gelirdim, beraber giderdik.
Bir dahaki sefere beraber gideriz yavrum. Ver bakayım onları bana, Hülya'ya vereyim. Yıkasın, ütülesin. Güzelce giydirelim. Heh, bakalım. Neler almış benim oğlum anneannesi? Ne çiçiler almış. Hmm.
Efendim?
İyi günler, Yeter Hanım'la mı görüşüyorum?
Ben kızıyım. Buyurun.
Ben klinikten arıyorum.
Ee, tamam. Bana söyleyebilirsiniz. Bir şey mi oldu?
Yeter Hanım sabah geldiğinde kimliğini muayenehanemizde unutmuş. Onu haber vermek istedim. Kaybettim sanıp telaşlanmasın.
Aa, anladım. Tamam. Ben almaya gelirim. Teşekkür ederim haber verdiğiniz için. Bir adres alabilir miyim?
Tabii. on dokuz Mayıs Caddesi numara kırk üç.
Aa, hayrola, hasta mısınız?
Hayır Jülideciğim, biraz başım ağrıyor o kadar.
Geçmiş olsun. Ben bu evde yaşamaya devam etsem kesin ince hastalığa yakalanırdım. Siz yine iyisiniz, baş ağrısıyla atlatıyorsunuz. Handan Hanım var bir kere evde.
Her evin hali başka işte.
Ha bu arada Handan Hanım demişken Namık amcanın odasında gördüm. Böyle dosyalarla falan bir şeylerle uğraşıyordu. Gizli kapaklı işler çeviriyor gibi bir hali vardı.
Kıymetli tapularını arıyordur o şimdi.
Ya, ya bana bir şey dediği yok. Söylemem saçma belki ama varlığı bile bir germiyor mu insanı? Ne zaman gider sizce?
Er geç gidecek nasılsa.
Geçmiş olsun. Ay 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 kimler gelmiş? Yeni gelin. Şş, bana baksana. Hülya, benim şöyle güzel bir çantaya ihtiyacım var. İçine elbiselerimi koyacağım. Bence çok oyalanma, hemen getir de bir an önce kurtulalım birbirimizden. Olur mu tatlım?
Peki o zaman bir ay sonra görüşmek üzere. Geçmiş olsun. İyi günler.
Pardon.
Buyurun.
Ben hastanız Yeter Aslan'ın kızıyım Gülsüm. Vaktinizi almadan bir iki sorum olacak.
Tabii tabii buyurun, buyurun.
Annemin hastalığını biliyorum. Ama bizi üzmemek için çok fazla bir şey anlatmıyor. Hatta bugün size muayene için gelmiş sanırım ama onu bile söylemedi.
Kendine göre haklı sebepleri olabilir.
Ama ben ona yardım etmek istiyorum. Beyninde bir tümör olduğunu biliyorum. Hatta şu an onu küçültmek için bir ilaç tedavisi uyguladığınızı da biliyorum. Ama daha fazla bilgiye ihtiyacım var. Ona daha çok destek olmak istiyorum.
Açıkçası size hastalığıyla ilgili detaylı bilgi veremem. Ancak şu kadarını söyleyebilirim. Anneniz bu sabah klinikle bütün ilişkini kesmek için buraya geldi.
Nasıl yani?
Yeter Hanım tedaviye devam etmek istemiyor hanımefendi.
Ama ben ilaçlarını aldığını biliyorum. Nasıl böyle bir şey yapar? Acaba başka bir hastaneyle mi çalışıyor?
Yo yo bildiğim kadarıyla hayır. Anneniz tedavi olmak istemiyor.
Peki tedavi olmazsa ne olur?
Beynindeki tümör en hızlı şekilde büyür. Maalesef bu durumda ne kadar yaşayabileceğini söylemek de zor. Ne dediysem olmadı, ne yaptıysam dinletemedim. Belki bir de siz konuşsanız. Kim bilir belki ikna edersiniz. Tedaviye tekrar başlarız. Çünkü kaçırdığı, geçirdiği her gün onun için çok büyük bir zarar hanımefendi.
Anladım. Tamam. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Rica ederim, ne demek. Günler.
Evet.
Yine ben. Sizin işiniz uzun sürdü sanırım. Ben bekledim sizi gelmeyince. Ben geleyim bir veda edeyim istedim size. Ben teyzemin evine taşınıyorum.
Çok iyi. İyi. Hadi güle güle. Şansın açık olsun.
Teşekkür ederim. Ben aslında daha erken gelecektim Handan Hanım size veda etmek için ama Yeter Hanım beni lafa tuttu. Ya Handan Hanım, Yeter Hanım'ın bütün derdi sizin bu evden ne zaman gideceğiniz. Bir de sürekli bana soruyor, bilmiyorum diyorum. Israr ediyor, gerçekten bunaldım.
Ona neymiş benden? Ne kadar kalacağımdan? Tasası ona mı düşmüş?
Çok haklısınız. Ama bilmiyorum yani mutfakta da gelene geçene sizi soruyor. Bayağı iyiden iyi de yerleşmiş evin içine. Bence siz evi bir daha böyle boş bırakmayın. Bir de şey duydum. Büyük odaya geçmeyi planlıyormuş. Bu odaya sanırım.
Öyle mi? Madem cevap istiyormuş Yeter Hanım, gidip cevap verelim öyleyse.
Kesinlikle. Gidip cevap ver bakalım. İşte. Ah, zenginliğe bak be. Gel bakalım, gel. Sen de gel. Kahretsin.